Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda yine sizlerle birlikteyiz. Uzun zamandır video çekemedim. Büyük bir yaz tatilinden sonra şimdi yeni videolarımızla birlikteyiz. Ancak bugün size bir sürprizim var. Yeğenim Eymen bizimle birlikte olacak. Şimdi size çocuklarınızla birlikte yapabileceğiniz eğlenceli bir aktivite yapmak istiyorum. Yeğenim Eymen'le birlikte patates baskı yapacağız. Herkesin bildiği, çocukluğumuzdan beri bildiğimiz bir baskı bu. Ama biz bunu daha eğlenceli bir hale getireceğiz. Eymen'le birlikte yapacağız. Size yeğenim Eymen'i tanıştırayım. Eymen.
Merhaba. Adım Eymen. Soyadım Timur. İsmimi neden verdi bilmiyorum. İleride alırken. Merhaba arkadaşlar. Ben Eymen.
Evet, size Eymen'le daha önce 2017'de yaptığımız faaliyeti göstermek istiyorum. Biz balonlar yaptık. Bunları neyle yaptık Eymen?
Süngerlerle.
Süngerlerle yaptık, fırçayla yaptık ama balonlarımızı şu şişelerin kapaklarıyla yaptık. Şişelerin kapaklarını boyaya batırdık ve bu şekli verdik. Sonra Eymen'le birlikte içini boyadık ve bu şekilde çok güzel bir balon
Resmi.
resmi. Evet, teşekkür ederim Eymen. Balon resmi yapmış olduk. Şimdi de size patates baskısı yapacağız. Arkadaşlar, ne deseni çalışmak istiyorsanız biz Eymen'le böyle şeyler bulduk. Kendi kendimize yaptık. Yıldızlar, kalpler, balık, bulut. Eymen sen şu çiçeği yaptın.
Azıcık yardım aldık. <laughs>
Evet, biraz yardım aldık. Hatta şu masa örtümüzden bile yardım aldık. Yunus yaptık, kelebek yaptık. Hatta Eymen'in penyesindeki şimşeği bile şöyle çizdik biz. Ay çizdik. Siz ne çalışmak istiyorsanız. Mesela Eymen patiyi ve kalbi çok beğendi. Ay istedi. Ben yaprak istedim. Şurada şöyle
Yok. Yaprağı da sevdim.
yaprağı da sevdim. Evet, yaprağı da sevdim.
Yani kalbi çok şey değil yani. Kalbi ben çizmek istedim.
Şimdi patatesin üzerinde ben Eymen'e kalbi çizdireceğim arkadaşlar. Bize lazım olan orta boy patates. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Bizim elimizde bunlar var. Ben patatesi
Ortadan ikiye böleceğiz.
ortadan ikiye böleceğim. Bunu yanınızda bir büyükle yaparsanız daha iyi olur. Annenizden, ablanızdan yardım alabilirsiniz. Ben bıçak işlerini kendim yapacağım. Diğer işleri tabii ki var.
Kalem var.
Diğer işleri Eymen'le birlikte yapacağız. Şimdi burada yapmamız gereken şey şu. Patatesi düz bir zemin yaptıktan sonra bir kalemle hangi deseni yapmak istiyorsak patatesin üzerine o deseni çizeceğiz. Mesela buraya şu şekli de göz önünde bulundurarak şu yaprağı çalışalım. Ne yapıyoruz? Düz bir zemin patatesimiz var. Patatesimizi şu şekilde kullanarak ne yapalım?
Yaprak çizelim. Ucu sivri olsun. İsterseniz siz de bizim gibi daha önceden şöyle bir desen çizebilirsiniz. Patatesi kullanabildiğimiz kadar kullanalım ki ziyan olmasın. Altı yuvarlak olsun. Değil mi Eymen?
Evet yani.
Ucu sivri olsun. Ben bunu kalemle yapıyorum ki Eymen ya da
Oo, patatesin suyu çıkmış gibi.
<laughs> şöyle kenarındaki fazlalığı alacağım ki yaprak yüksekte kalsın. Çünkü biz burayı kullanacağız.
Şimdi biz kalp ve yaprağı yaptık. Öbürlerini de halledip geliyoruz.
Hı?
Patates style.
Day mi niye? Day ver demek Rusça.
Style.
Stay, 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 stay.
Burayı ekle ama yine gelmedi. Burası güzel güzel.
Benim sesim neden bu kadar kötü acaba? Ben kesin video dinlerken de bu aynı şeyi söylüyorumdur. İşin bitti keyif mi yapıyorsun? Aynen.
Ha?
İşin bitti keyif mi yapıyorsun?
Böyle çıkıyor baba.
Şu arkamdaki şey çok uyuz oluyorum ya.
O tamam.
Tamam sen kes onu.
Bilmiyorum. Çiçek gibi bir şey işte. Yaprak. Kayıtta mıyız?
Koparalım.
Buraya
Koparalım. Doğa düşmanı. <laughs>
Evet arkadaşlar, biz gördüğünüz gibi patateslerimizi Eymen'le birlikte, yardımcım Eymen'le birlikte kestik. Patateslerinize şekil verip, burada maksat şekli ortada tutup kenarlarını boyut kazandırmak. Çünkü biz bu yüzeye, yani yüksek olan yüzeye boyayı süreceğiz ve baskı yapacağız. Şimdi ben Eymen'e boyaları vereceğim ve Eymen başlayacak. Ben sadece Eymen'i yönlendireceğim. Siz izleyeceksiniz ve Eymen'in ne kadar keyif aldığını göreceksiniz. Şu anda patates oymaktan dolayı çok yoruldu kendileri. Biraz dinlendi ve başlıyor. Eymen'cim hangisinden başlamak istersin? Ona göre renk ayarlayacağım.
kalp kırmızı.
Okey. Hemen boyamızı çalkalıyoruz.
Yüzüne vuracaksın.
Herhangi bir akrilik boya, isterseniz sulu boyayla da yapabilirsiniz. Elimizde akrilik boyalarımız var. Gördüğünüz gibi biz bahçede çekiyoruz bu çekimi. Biraz rüzgar olabilir. O yüzden kusurumuza bakmayın. Hava güzel, sıcak. Kırmızı boyam var. Çalkalıyorum.
Ben de
Çok az ben dökeyim Eymen. Sana bunu örnek olarak göstereyim. Bundan sonrakileri sen yaparsın.
çok güzel oldu.
Evet, çünkü bu bayrak kırmızısı.
Oy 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 oy.
Eymen.
Eymen, bunu elinle tutmanı rica ediyorum senden.
Ya da anne bantlasak mı?
Bunu masaya mı bantlayalım?
Yapalım bence. Bantlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi Eymen size gördüğünüz gibi kalp baskısı yapacak. Arkasından da bir karpuz dilimi yapmaya çalışacağız. Eymen'in hoşuna gideceğini düşünüyorum. Bakalım sonunda Eymen neler söyleyecek. Buyurun Eymen Bey.
Kalpten başlayacağım.
Al. Evet, kenarlarını bulaştırma Eymen.
Çok az var.
Hı hı, alabilirsin. Dışarıda yaptığımız için her şey uçuyor. O yüzden biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Kaldır, kaydırıyorsun. Evet, çok güzel. Devam et.
Cımbız. Patatese yazık oldu.
Hadi Eymen.
Çok azıcık boya.
Biraz daha boyayabilirsin.
Bir şey olmadı.
Karpuzunuza bakabilir miyim?
Çekirdeklerini de siyah nokta şeklinde fırçanın arkasıyla yapacağız.
Oldu.
Eymen şimdi ne yapıyoruz?
Bulut yapacağız.
Eymen. Dışına taşırma Eymen. Bolca sür.
Bolca.
Hı hı. Ama dışına taşmasın. Sadece üst yüzeye.
Şimdi deneyelim.
Hazır mısın Eymen?
Hazır. Bismillahirrahmanirrahim. Oldu. Eh yani.
Wow, çok güzel oldu.
<laughs>
Bir daha yap Eymen.
Böyle azıcık şurayı
Şuraya da yap.
boyası gitmiş oraya.
Yok yok, yap yap. Hı hı.
Ciguli ciguli. Hop.
Olsun, güzel.
Çok az kaldı ama bu sefer.
Tamam.
Bu sefer yine boya.
Aa, hareket ettirdin ama. Olsun, kaldır kaldır. Önemli değil Eymen.
Kaydı.
Olsun.
Yo, iyi oldu.
Bence güzel oldu. Şuraya da bir tane yap. Hiç boya sürmeden Eymen.
Boya sürmeden de iyi oldu.
Hı hı. Şöyle varlı yok arası kaldıralım.
Oldu.
Gayet güzel oldu.
En güzeli bu oldu. Bu da
Her seferinde boya sürmemize gerek yok zaten. Bulutun her yeri de böyle dolu dolu olmuyor. Beyaz olması gayet güzel oldu. Bu beklesin. Daha sonra başka resimler yapabiliriz onunla. Eymen şimdi bunu bir tuval üzerinde resim yapıyormuş gibi yapalım. Bulutları yukarıya yapalım. Ay çizdik. Ayı da şu köşeye yapalım. Balığımız var. Balığı da alta yapalım.
Ha, resim tarzı.
Evet, bunu böyle yapalım. Daha sonra istersek tuvalin üzerine de yaparız bunu.
Okey.
Okay. Şimdi ay nerede? Ayı da beyaz yapmamız gerekiyor ama biz bugün gri yapacağız. Çünkü zeminimiz beyaz.
Tamam.
Ah, Eymen.
Sanki böyle Eymen diyorsun ya. Alın Eymen Bey. <laughs>
Olur, Eymen Bey de diyebilirim istersen.
Yok, hayır hayır.
Her baskıda Bismillah diyor, farkında mısın?
Bismillah.
Eymen şimdi ne yapalım?
Şimşek.
Şimşek. Hadi sarıyı bir damla dök bakalım.
Yeter. Çok döktü.
Sanırım bunda da sorun var.
Şimşek yapmak da zordu teyze.
Evet. Aslında daha büyük patateslerle daha kolay şeyler yapılabilir.
Bismillah.
Kaldır. <laughs> O ne be?
Saçım başım dali.
Tamam.
Çünkü baktığın zaman bu biraz daha aşağı doğru duruyor.
İleride şuraya da yap bir tane.
Tam tersi olması lazım değil mi?
Aynı şekilde yap. Yok, tam tersi değil.
Ha, düz mü?
Tabii öyle. Şuraya da yapalım mı?
Ben bu işi yapmak için doğmuşum.
Arkadaşlar şimdi 3 tane yaptık.
Eymen sendeyiz. Eymen çok itinalı çalışıyor. Gayet güzel bir öğrenci. Eğleniyor musun Eymen?
İşini ciddiye alan birisi.
İşini ciddiye alıyorsun. Burada sana başka bir fırça verdim Eymen.
Ha, görmedim. Aşağı yapacağım artık.
<laughs> Benim çok fırçam var Eymen.
Böyle değişik yapacağım. Aa.
Olabilir, olabilir.
Yap, bir şey olmaz.
Nasıl istersen.
İstediğin gibi yap.
Azıcık şöyle koyalım mesela.
Fırçayı alayım ben. Hadi bakalım.
Evet yani.
Şat. Çat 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 çat. Şöyle, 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 şöyle. Bismillah. Oldu. İstediğiniz renkli de yapabilirsiniz. Üstüne renkler de yapabilirsiniz. Mesela biz turuncu sarı yaptık. Sonradan kırmızıya boyadık üstünü. Hiç temizlemeden direkt yapabilirsiniz.
Evet. Sadece kuruması gerekiyor.
Bu da böyle olsun.
Buraya yap Eymen onu da. Aşağıya yapabildiğin kadar aşağıya yap lütfen.
Su içinde şey oluyor. Hissettim.
Oo.
Oldu. Var mı? Yeter yeter yeter.
Bence çok güzel oldu.
Yeter. Arkadaşlar bizde böyle oldu. Öbürküler güzel oldu ama bunlar da güzel ama işte şu ortaları falan. Bu arkalarını boyayabilirsiniz. Biz boyadık fırçayla. Çünkü tam olmuyor.
Fırçanı böyle suya batırıp hafif şuraya böyle deniz gibi yapar mısın?
Oo.
Evet. Sadece altından gözüksün. Hı hı. Biraz daha devam et.
Şimdi de
Yaprak.
yaprağı boyayacağız.
Hı hı.
Adını unuttum.
Olabilir. Eymen Fransa'da yaşıyor arkadaşlar.
Hayır.
Yapalım bakalım.
Yapıştırıyorum.
Tamam. Tamam, tamam. Nasıl? Kenarlara mı sürülmüş?
Aa, oldu.
Kenara biraz gelmiş. Sonra ben de deneyeyim. Benim çok hoşuma gitti ya.
Bak çok keyifli oluyor bu ya. Azıcık sarı.
Bence de güzel bir resim oldu.
Azıcık sarı.
Hı.
Ah Eymen.
Eymen biraz sarı sür.
Sarı mı?
Hı hı. Sarı. Biraz sarı. Şöyle az bir şöyle dur. Ben şöyle buralara koyu renk süreceğim. Sen uçlarına sarı sür. Şöyle çevresine. Hı hı. Evet, kaldır. Öbür tarafına da yap. Gayet güzel oldu.
Şimdi bir tek burası yeşil, burası yeşil sarı.
Yok yok, bence devam et öyle. Oraya da iki tane daha yaprak yap. Çiçek yapalım. Hadi.
Bence şimdi de bir tek yeşil olsun böyle.
Peki yap o zaman.
Yeşil, yeşil sarı, yeşil.
Tamam yap hadi.
Tamam.
Evet.
Patates de değişik oldu.
Hadi bakalım. Kağıdı tut. Ay çok güzel oldu.
Güzel oldu.
Devam et. Evet. Evet.
Bir şey var.
Yok, yapma bence. Evet.
Yok.
Harika oldu Eymen.
Resmimiz bitti arkadaşlar. Yok.
Evet, resmimiz bitti.
Burayı keselim. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi resmi bitirdik. Şimdi size gösteriyoruz. Nasıl olmuş sizce? Aşağı yorumlara yazmayı unutmayın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Sizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.